Vatandaş derdini anlatırken AKP'li İl Genel Meclis Üyesi Necip Çeçen ise vatandaşı yalan söylüyor diyerek suçladı. Oysa o vatandaş aynı zamanda Necip Çeçen'in dayısıydı. Necip Çeçen, o vatandaşın sen yeğeni olabilirsin ve o vatandaş da senin dayın olabilir. Buraya hiçbir şey diyemem. Fakat sen seçilmiş birisisin. Sen seçilen birisi olarak halkı yalancılıkla suçlayamazsın. Sen kimsin ya? Evet, orada o vatandaş sana hakarette de bulunuyor. Bunu kabul ediyorum. Hani bu da asla onu savunmuyorum. O hakareti kelimesini savunmuyorum. Sana söylemiş olduğu şerefsiz kelimesini asla savunmuyorum. Ama sen bir, yaşça senden büyük olan, aynı zamanda dayın olan ve sen orada siyasi kimliğinle oturuyorsun. Necip Çeçen, halkı yalancılıkla suçlayamazsın. İşte orada dur derim. Belki şunu diyeceksin, yahu arkadaş o adam da bana hani hakarette bulunuyor, şerefsiz diyor, niye ona bir şey demiyorsun? Onu zaten ona bıraktım ben. Onu eleştiremem çünkü vatandaş, halk karşısında muhatap bulmuş. Elbette sitemini edecek. Canı yanmış, evi yıkılmış. Belki birikimini orada harcamış. Tabii ki haklı, haklı demiyorum. Ama ilk söylediği cümle konusunda haklı ise sana hakaret ettiği cümle haricinde vatandaş haklı derim. Nedir bu cümle? Mustafa Zavlak'a gidip ev yapacağını söyleyip durumu izah etmesinin de sonrasında Zavlak da vatandaşa tamam sen evini yap, Çeçen duymasın diyorsa işte orada senin kızacağın kişi karşındaki vatandaş değil, hemen yanı başında oturan bir seçime MHP gömleğiyle girip bir sonraki seçime AKP gömleğiyle giren Zavlak'tır. Necip Çeçen, hani dayı diyorsun ya, ya Necip Çeçen ben de sana sorayım be. Yıkım kararı yapılacağı gün telefonunuzu niye kapattınız ya? Vatandaş size niye ulaşamadı? Necip Çeçen telefonu kapalı. İl Genel Meclis Üyesi AKP'li. Mustafa Zavlak telefonu kapalı. Kim bu? AKP'li Eskil Belediye Başkanı.
O halkın, o vatandaşın, o yurttaşların oylarıyla seçiliyorsunuz. Ama onlar zor duruma düştüğünde sizler telefonu kapatıyorsunuz be dayı derler adama bir Necip Çeçen.
Hadi kolay gelsin. Sen yani içinden çıkıyorsun.
Necip Çeçen duymasın diye söyledim bana gelip niye söylemedin dayı? Hani benim dayımsın ya.
Sen benim yeğenim falan değilsin. İlanın kavas sensin.
Dayım değilsin.
İlanın kavas sensin.
Değilsin. Tamam mı?
Şerefsiz.
Sen bana gelip de niye söylemedin bunu?
Anneme söyledim. Anneme. Anneme. Arkama düşmediler diye bunu yaptım.
Bana niye geldin?
Şerefsiz.
Neden mi konuş? Neden mi konuş? Bana gelip niye konuşmadın? Niye söylemedin? Yalan söylüyor bunu.